Abi.
Bacaklarına ver.
Nasıl
Oğlum oha o ipi ver ver.
Ha onları getir. Ha? Onunla bağlanır işte.
Ver onu ver.
He, bir tane veririm. Ha, birini birini kuzacaksın.
Ben de tam tersi.
Allah sizi iyi etsin canım
Al yavrum.
Sen?
kuzacık.
Sen oyunu hiç.
Ya yok bu sarılarla uğraşılmaz. Seçkin abi bak böyle Henife konuşuyor da dinle.
Tolga'yla ben dolmasam
Vallahi ya.
Anne ses gitmiyor.
Yaşa annemin bileziklerini bir çek seç.
Esevas kan bir etti dedi o lafı. Sakın bu laflarına uymuyorsun oğlum. Bunlar deliydi.
Kao.
Parmağıyla.
Bu heneti yiyeyim otur. Bacım.
Henesi küstü.
Kafama vuracaksın ha şimdi.
Vallahi
O değil
Hayır.
küstü.
ama size ben ne vereceğim, ne şeker
Kafanda.
Barıştıracağım.
var ne bir şey.
Kesme şeker veririz.
Bir şey vermek zorunda mısın?
Dua et yeter.
He?
Evet sen ikizlen.
Evet senin duaların tutuyor. Et.
Evet dua et yeter bize.
Tamam dua edeceğim Allah.
Niye ikiz olanın duaları tutuyor
Tolga.
Sevdiğin kıza kavuştursun.
Allah İstediğin
Sen niye ikiz
Allah istediğin
kızını
oluyorsun?
kızını yollasın de.
Vesti'ye
Nereden biliyorsun?
He şey.
Derslerinizde başarıyla bo- büyük adam
Girdim daha.
Keriz nerede?
olasınız.
Ya aman en.
Belli değildi.
Başka şeyler de
Bol maaş alasınız.
Ben duyuruyordu da.
diyorlar.
Bol maaş aldınız mı daha iyi olur. Maaş sahibi olasınız, iş sahibi olasınız.
Amin. Amin.
İsterin kızını Vesti'ye
Hayırlısıyla yiyelim maaşlarımızı.
He cula cula yiyasınız. Ondan sonra
Sağlıklı, sıhhatli,
Ey anamın
tabi
huzurlu.
kesti.
ardından ipe gördünüz mü bir bardak çay içiyorsunuz belki
En önemlisi.
Tamam. Sen gel ben gene içiyorum sağ ol.
karnınız oldu mu. O, o başka. Bir de maaş verdin mi?
Haydi bismillah.
Öyle bir şeyler.
İki dakika kezar derim ha.
Ya yok ya ne zor oldu Şafak. Ben hiç karışmadım, siz aldınız.
Anca.
Zor olmadı ki.
Aç el ya.
Ben anlamıyorum.
Vurulmadı sadece.
Yağı niye koyacağım?
Bizi gibi böyle vuran olsa.
Bu ikisi çok iyi vuruyor.
He.
Kim?
Şu ikisi.
Ee, Vizeliler. Vize kaymağı yemişler.
Niceliler olmasa bunlar ne edecek?
Bir vicedeli olmasa zaten.
Bir sorun mu var?
Bu üzerine kadar kendini metheden vatandaşlar
Bizde de herkes methediyor yavrum.
Vallahi bize.
He.
Allah'ım.
Kim derler bize mi?
O kadar zorlarsınız ki
Herkes.
Herkes.
mecbur methede, methederler.
Bize derler. E kendi kendin kuza ediyor siz ben.
Bizi methediyorlar Allah aşkına.
Biz ne edecek mi?
Biz söylenenleri söylüyoruz sadece.
He.
Hiç güzeller.
Hadi hadi.
Methedecek bir şeyimizi
O de biz zaten rüşvet
Aptallar,
görmüyorum.
ile birinci ettik.
mallar.
Tabii mikronun da payını
Rüşvetiyle der birinci.
Kameraya çekiyor.
unutmamak lazım. Mikronun da unutmamak lazım tabii arada.
Hemen, hemen mikronu niye savunuyorsun sen? Ben de halayı savunurum.
Savunacak tabii.
<laughs>
Ha, şimdi ben diyeceğim, ben de kalardır sana.
Evet savunacak.
Ey deli dolusu.
Size bakın.
Sen, ne- sen niye sinika?
Yandı. Ben mikro.
Kan nerede yaptın? Oy suretun kuzu olsun ya. Hep şaşkındırlar.
Burada iz kalacak böyle.
Kalmaz.
Çok karizmatik olacak.
Aferin oğlum.
Evet.
Üstüne dövme yaptırırsın onu.
Kalmaz kalmaz.
Nerede yaktın ya?
Tabii ya.
E nasıl acıya dayanacak?
Nerede o? Kapıyı açtım.
Ben bir daha Heneççi almamışım.
Sonra birden dengemi kaybettim, böyle ettim.
C K karşı.
Belki soğuktu.
Oğlum bu ancak kapandı.
Eee.
Belki soğuk sıcak.
Hey.
Ancak kapandı bu.
Ben anlamıyorum Tolga. Av Şafak benden ne? Ben hiç anlamam vallahi.
Ancak kapandı, kapandı.
Ha ye yoruldu lafınca. Size size kafeteryada çeşme açıp içmeyeceğim doyana kadar.
Suluydu ya.
Ya.
<laughs>
Böyle duracaksın sen de.
Ben hepsine...
Bir.
Ara tatlı oğlum.
Gelin biz bir nefes daha alalım.
He he. Geldik.
Şeytan sen de kalk.
Şu dünyada vurursunlar ya.
He he Derya.
O ortalığı yıkar, artı bir de bizi yıkar.
Artık hele de.
Taşkın gelmeyecek mi hiç?
Taşkın mı?
Aslında ev vur ha.
O ul gelebilir. Şeytan bir yerde
Gelsin.
Şöyle otursun uşağım.
nefes nefes oldu. Ha, iti yapıyor.
Ha öyle.
Ay uşağım gel.
Ha.
Oy oy.
Taşkın'ın izini var mı ki? Yaptara bir gün bana verseler bir gün gelir, gelemiyor.
Hafta sonu gel o gene. Gelsin bir muhlamasını yiyeyim.
Hiç, hiç vermediler ki, hiç vermediler.
Ne muhlama yapıyor ya var ya.
Bir gün, bir gün hep beraber
Nerede?
Burada ye bize yedirdi daha bir gün.
şeye inelim.
He, topları getir. Bil, bilmem ne yedirdi onu.
Çok güzel muhlama yapıyor.
Bak elini yaktım bak çabuk.
Geçen sene bunlara hep yemek veriyordu da
Ve onu
He.
Taşkın.
topları yakava gelecek.
Bir bakıyoruz Taşkın yemekleri yapmış.
Ya dedi, hayatta dedi yoldan çıkmadım dedi, beni yoldan çıkarıyor.
<laughs>
<laughs>
Dur bir, he, he.
Geçen sene daha içki şurada. <laughs>
Sonra ne yoldan çıktın, ne ettin bir şey mi?
Bira içtim.
Dedi ki götürdüler yukarıda dedi, bak beni dedi zor ile şeyle bana içki içirttiler.
Biliyoruz.
Ama nasıl sardı?
Onu sayacağız he.
Ama nasıl sardı?
Ah!
Ankara'da yine içtik de.
He demez onu hiç.
Al işte.
Demez tabii.
He. Yok.
Ne diyecek mi her şey sağ?
Yok içmez ya. Tuhaf oluyor onu.
İçmiyor zaten de arada bir ortam oldu mu mecburen bir tane içiyor.
Ee, kimin kardeşi?
Şu ortamlara zor
Kim? Ali abi ne diyordu
İçecek.
giriyordu.
onu gördü mü?
Girecek.
Biz yorulduk.
He, Allahu Ekber tam tam içkiyi tam içkiyi ağzına götürüyor.
Allah
Allahu Ekber Allah.
Ya içi kabul.
Biz
İçi
Ezan okuyordu
yorulduk.
kabul etmez daha o işte.
da. Camide ezan okuyordu da.
He, yani Allah'ı unutma.
Bir gün de bizim evde oturmuşuz Şeyda, Seda,
Fırlamaya.
Çok değişik bir şey
ben üçümüz oturuyoruz.
Çok
Bir
var ya.
Taşkın'ın var ya kalbi mükemmel ya.
şeyler konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Şeyda böyle etti.
Haydi.
Susun susun dedi, sustuk hepimiz tamam mı?
Hayatta kimse yani yoksa ki bir usta.
He.
O arada da Taşkın ezan okuyor, böyle yaptı. Abim şarkı söylüyor. <laughs> Biz bir gülüyoruz, bir gülüyoruz.
Ya az şey ezan okur, hoş tam yerini bulmuş.
Burun!
Allah kabul etsin de tam bu kadar.
Ya gel yorulduk.
Her gün okur muydu?
Bunun ayrı
Seher'in adı nedir?
Adla yok.
Nazar gibi.
Na Ehen Nazar Gülüm Ehen.
Yasak.
Eyvah!
Ehen Nazar Gülüm.
Ahmet'iyle karşıma.
Ya bir olsa da bir kurtulsa.
Her gün ezan okuyor muydu?
Hemen hemen Nurdoğan'ın sarhoş olmadığı günler
Yok.
O okuyor.
Taşkın çıkıyordu.
Koşa koş giderdi ya
Ama ne gülüyorduk ya.
Taşkınlar.
Tam ağzına götürüyor içkiyi. Ali Allahu Ekber. <laughs> Boşalıyor.
Şimdi canım bari hiç yemek bir şey
Ama
Geçen sene
yok.
ondan sonra şimdi hoşuna
Erkanların
Anne diyor
gitti.
evde bir gülmüşüz.
arkadaşlar gelecek diyor. E, tamam gelsinler
O kadar güldüğümü hiç
Bitti.
gelsin.
hatırlamıyorum.
Şafak.
Bir hamle bir tane dolaş ne bulursa.